Döndü devran, işte meydan, Hodri meydan. İnadına arabesk, inadına damar.
Gececi Metin.
Hep damar, full damar.
Ne olur ya Rabbi, affet bu kulunu. Sevdiysem kalbimdir suçlu, kalbimdir suçlu.
Verelim şerbeti nabza göre, vuralım damarın tam dibine. Yakışır aleme, yakışır sevenlere.
Gececi Metin.
Dinleyin geceler, duyun sesimi. Benden daha yalnız değilsiniz ki. Nedir bu karanlık, nedir bu sessizlik? Benden dertli değilsiniz ki. Benden dertli değilsiniz ki.
Bu şarkılar damardan direkt kana karışıyor, kana karışıyor.
Kime sorsam aynı dertten, benim gibi yakını. Her ahında bir beddua, bir sitem vardır. Her ahında bir beddua, bir sitem vardır. Hangi seven sevildi, hangisi aşktan memnun? Hepsi de şikayetçi. Hangi seven sevildi, hangisi aşktan memnun? Hepsi de şikayet eder doğduğuna. Pişman oldum Sevdiklerine pişman oldu, bir bir usandılar.
%100 damar, %100 arabesk.
Her derdi zevk olmuş ağlayanlar var. Dünyanın kavgası susmayanlar var. Hasret içimizde yanar kor olmuş, şu bozuk düzeni kurmayanlar var. Sevmeyenin zulmüne sevenin ahı, sorulmaz mahşerde aşkın günahı. Bizim için değil ayrı yaşamak, bağlamış ikimizi gönül nikahı.
Metin abim yoksa batsın bu arabesk. İddialıyız, iddialıyız. En iyi arabeski biz çalarız. Diğer radyolar bizden çalar.
Gececi Metin.